Dakika. Hop hadi bakayım. Şimdi düşmezsin değil mi? Ne diyorsun? Düşmez inşallah. Tamam. <coughs> Klavyenin yarısı da gözüktü de. Bir dakika. Yani silmeyeli de buraya uzun zaman olmuş. Bir silelim ya. Video çekeceğiz yemin ediyorum. Arada bir silelim en azından. Heh. Kutunun üstünü de sile. Azıcık cilalayak ya. Arkadaşlar. Evet. Kameram yamuk. Galiba şu an adam gibi bir ortaladı. Şuralarda bir kurulayım ya. Mouse'umuz burada. Glorious Model O. Şu an ben ters tutuyorum size düz dursun diye. Ve 67 gram.
Nice.
Şimdi arkadaşlar mutfaktan çaldığım bu bıçak sayesinde bunları açacağız. Veya insan gibi ilk önce bir açmayı deneyeyim. Yok, insan gibi olmuyor ya. Bu arada hemen siz de like at, bildirim, 3 muhteşem üçlü bir şeyler yapın oradan. Bıçağı da attık. Size ters oldu. Tamam. Bu. O. Bir dakika, açılmadı. Nasıl tutacağım lan ha? Geliyor. Bir dakika. Geliyor. Az daha bekleyin. Gelmiyor, bir dakika. Lan gelmiyormuş. Allah belamı vermesin. Şuralarda da bant varmış ya. Oğlum ben nasıl kutu açıyorum? Ha? Ha arkadaşlar çıktı sonunda ya. Bu normal kutusu şöyle bir şey. Üstünde normalde bu var işte şöyle. Güzel bir kaplama falan. Bunları atıyoruz. Burada mouse'umuz var abi. Şu an bir heyecanlandım. Şöyle bir ay. Örgü kablomuz var. Arkadaşlar bu da örgü kablo. Bu biraz daha sert örgü kablo da bu yumuşak örgü kablo gibi. Kalite akıyor. Şimdi bu çıkıyor. Mouse'umuz bayağı hafif bu arada. Ve evet, bunu da çıkartabilirsek kameraya tutayım azıcık. Bu çıkıyor. Bunu attıktan sonra içerisinde sticker'ımız var. Ben genelde bu sticker'ları yapıştırmam. Yapıştırmayacağım da ama çok istiyorsanız bir sonraki videoda yapıştırabiliriz. Bu kalsın içinde. Bir şeyler, tuz falan çıktı oğlum. Lan tuz çıktı.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Mouse'u nasıl tutacağım? Oğlum kamera ters lan. Şimdi ilk önce şunu sökelim abi ya. Allah'ım ters söktüm. Şimdi bunu tek tek içinden geçireceğim. Şöyle bir mouse'umuz var işte. Bu yani ne? Aa. Oğlum ne güzelmiş lan. <laughs> Çağ atladık yemin ediyorum. Şimdi şu emektarı bir yerine koyalım arkadaşlar. Bir an bunu bir sökeyim. Evet, bunu nazikçe yerine koyuyoruz çünkü bu da şu an 500 lira gibi bir fiyatı var. Mouse'umuz bu. Evet. Şu an taktım. Işıkları da yandı. Işıklarını ayarlayabiliyoruz diye biliyorum. Kapatabiliyoruz falan fistan programına şimdi geçeceğiz. Abi mükemmel ya. Hop arkadaşlar size küçük bir bilgilendirme yapacağım. Burada sesim çok mükemmel kötü gelmiş yani.
O kadar mükemmel kötü. O yüzden buraya koymayacağım. Tekrar çekmeye de üşeniyorum. O yüzden GPS testi ve oyunumuza geçelim. Arkadaşlar şimdi GPS testine geldik. Ben buraya bantlarımı yapıştırdım. Böyle dişimle kopardığım için biraz kötü yapıştırdım da. Aldanmayın. Şimdi normal tıklamadan başlıyorum. Normal Bedwars oynuyoruz diyelim. Şöyle tıklarsın değil mi yani? Şöyle tıklarsın. Çok da iyi bir performans değil. Bu zorlamadan 9 yaptık. Şimdi zorlayarak ne yapacağız ona bir bakalım. Zorlayarak ben 11'i görebileceğimi düşünüyorum. Fakat onu bile göremedim. Yazıklar olsun. Arkadaşlar ben butterfly bu arada çok kötü yaparım. Çünkü şurada parmaklarımın şuraları arası birleştiği zaman ben huylanıyorum. O yüzden yapamıyorum yani. Şimdi yapmayı deneyeceğim. Büyük ihtimal 10-12 GPS olur. Ama ben daha demin kayıt bozuldu. O ara 18 GPS yaptım. Şöyle bir göstereyim. Çok da iyi yapamıyorum. 12-13 GPS dediğim gibi. Fakat bak düşürdüm hatta. Gördüğünüz gibi 12, 13.40 mı ne çıktı. Şöyle bir drag click yapalım. Bayağı da iyi yapıyoruz ya. 17-18 GPS bir drag click'imiz var. Güzel drag click mouse'u drag click yapmak istiyorsanız kesinlikle alın derim. Böyleydi tıklamalar. Şöyle bir yan tıklamaya da bir daha şu butterfly bir daha mı denesem ya? Olmuyor, olmuyor. O zaman hiç uzatmadan Bedwars'ımıza geçelim. Arkadaşlar bu arada bugün benim doğum günüm. Cidden bugün benim doğum günüm. 16 Haziran. Bunu da söylemek istedim. Ananı satayım lan! Oğlum bir bitmediniz. Şerefsiz, kayıttayım lan. Lan kayıttayım. Ya bir sus craftrise girenin. Arkadaşlar bugün <laughs> bu arada siz bu videoyu izlerken ve ben de bu videoyu çekerken günlerden ne? Bayram arkadaşlar. Bugün Ramazan, aynen Ramazan. Bir an ağzımdan Ramazan çıkacaktı. Bugün Kurban Bayramı. Hepinizin Kurban Bayramı kutlu olsun.
Türk milletinin hepsinin
Ve ayrıyetten benim hem Kurban Bayramı hem de bugün doğum günüm. O yüzden arkadaşlar bir like atarsanız böyle bir muhteşem üçlü müçlü diyorum ben ona. Oha ama kankacığım bir dur da. Bir dur da işini bitirelim. Tamam arkadaşlar aldık, ben biraz heyecan yaptım. Yoksa sıkıntı yok biliyorsunuz.
Okay.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi craftrise her zamanki gibi hile dolu yani. Burada da CraftRise'a sallamak istemem ama yeter artık kardeşim ya, şu hilelere bir çözüm bulun.
Baksana adam nasıl oynuyor. Ha, öldürdüm. Sıkıntı yokmuş bunda. <laughs> Ama daha deminki adam uçuyordu ve bu arada adam düştü. Şu an webcam yok fark ettiğiniz gibi. Webcam programında sıkıntı çıktı. O yüzden ben koyamadım. Yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın ama bir sonraki videolarımda zaten bu mouse'la oynayacağım için adam düdükleyecek. Hop hadi bakayım. Şunu bir tur şöyle bir kessem mi ya? Oğlum öldüreceğim bak. Arkadaşlar yanlışlıkla oynamayı unutmuşum. Ondan dolayı adamı kesemedim. Kusura bakmayın da. Kanka sen ne yapıyorsun ya? Çok yanlış oynuyorsun. Çok çok yanlış oynuyorsun. Oğlum yat aşağı artık. Arada bir böyle erkeksi çığlıklarımı duyabilirsiniz. Düştük aşağı. O aşağı düştü mü? Ah, o da düşmüş. İyi. Şimdi benim bu adamı kesmem lazım. Ondan mütevellit. Benim bu adamı kırmam lazım. Aha. Kırdım. Tamam, sıkıntı yok. Bilerek atladık arkadaşlar. O daha demek ki lavuk nerede bakayım? O lavuk bizim middeymiş. Son bir adam kaldı. Adam da şu an midde. Elmas setini çekmiş. Diyor ki abicim diyor ben seni yerim diyor. Diyorum kardeşim sen beni yiyemezsin, yerim. Yerim yiyemezsin muhabbeti başladı. Sonra ben bir tane koydum. Bu salak gibi yere düştü. Her zamanki gibi günündesin oğlum. Hop aşağıya at bakayım. Arkadaşlar ben bu arada salak falan diyorum da yani. Onu şey böyle yalancıktan diyorum yani. Şeycikten. Yalancıktan yani. Yoksa salak falan değil. Gayet aklı yerinde nezih insanların güzel emeğiyle insanlar oynuyor burada yani. Cümleyi de kuramadım. Çok emek var yani her oynayan kişide diyemesem de bak bu kardeşimiz ne güzel bizi kesecek, kesmek istiyor. Fakat bilmiyor ki karşısında Glorious Model O mouse alan biri var. Bak şu köşeye ne yapıyor lan? Abi ya yani hakkı ana Allah belamı vermese adama laf söyleyecektim, söyleyemedim. Şuradan düşmem yok mu? Yokmuş. Şu adam bir tane vursam bak. Bir tanecik, çok değil bak. Adam o kadar gaza geldi gidiyor ki şu an. Nereye gidiyorsun kanks? Git artık ya. Ah lan. Arkadaşlar Yusuf T'yi de bak, Yusuf T'yi de kazarak birinci olduk. Bu kadar yani.